Şimdi gelelim en önemli kısma. Şimdi kendisi videoda diyor ki ben diyor e, Kutub-i Sitte'yi okudum diyor, dinler tarihini okudum, o kadar araştırma yaptım diyor ve bu iddiaları size sunarken, yani bu açıklamaları size yaparken ben bu bilgilere dayanarak size bu iddialarda bulunuyorum diyor. Ama gördüğüm kadarıyla ya samimi bir araştırma yapmamış ya da hiç araştırma yapmamış ya da taraflı bilgi veriyor. Mesela bakın Zariyat suresinin kırk yedinci ayetinde bir bilimsel mucize vardır biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim evrenin genişlemesinden bahseder. Kendisi burada şu şekilde bir itirazda bulunuyor. Bakın şimdi.
Şimdi Kur'an'da Zariyat kırk yedide geçen bu anlatım, evrenin genişliyor olduğu iddiası gerçekten Kur'an'da böyle yer aldıysa bu, bu iddiayı güçlendirir. Gerçekten burada mucize denilebilecek bir şeyler vardır deriz. Fakat diyemiyoruz çünkü burada da bazı sıkıntılar var. İlk sıkıntı her çeviride bunların farklı yorumlanması. Yani yüz yıl öncesine kadar Kur'an'da evren genişlemektedir şeklinde bir ifade yer almıyordu. Bunu biz bu bilimsel bilgi ortaya çıktıktan sonra böyle tercüme etmeye başladık. Zaten beş yılda bir, on yılda bir sürekli ayetlere yeni anlamlar veriyoruz. Problem de burada ortaya çıkıyor. yüz yıl önce Elmalılı Hamdi Yazır bu ayeti şöyle tefsir etmişti. Biz göğü kudretimizle bina ettik ve hiç şüphesiz biz çok genişlik ve kudret sahibiyiz. Ve daha birçok kişi bu ayeti aynen böyle tercüme ettiler. Biz geniş bir ilme sahibiz, istesek yine bina ederiz, bizim gücümüz her şeye yeter. Bizim gücümüz son derece geniştir. Burada kudret sahibiyiz, genişlik sahibiyiz, geniş bir ilme sahibiz şeklinde bir ifade var ki bin üç yüz yıl boyunca bu zaten böyle tercüme edilmiş. Arapçasında da zaten böyle söylüyor. Ama biz evren genişliyor diye bir bilgi edindiğimiz anda bu ayeti böyle tercüme ederek bir mucize yaratmış oluyoruz.
Diyor ki bin üç yüz yıllık diyor Kur'an çevirilerinin tamamı diyor. Bakın bin üç yüz yıllık diyor. Çevirilerin tamamı diyor. Bu ayeti mecaz kabul ederekten, evren genişliyor diyerekten değil, bizim her şeye gücümüz yeter, her şeye kadiriz diyerekten çevirmiştir diyor ve yanlış bilgi veriyor. İbn Kesir, Kadı Beydavi ve bir kişi daha vardı, İbn Zeyd. Bu üçü arkadaşlar on beşinci yüzyıldan önce yaşayan insanlardır. Bu insanların zamanında evrenin genişlemesi bilmiyordu. Evrenin genişlemesi zaten bin dokuz yüzlü yıllarda bulunan bir şey. Ama bu saydığım insanların kimisi bin beş yüz yaşıyor, kimisi bin iki yüz yıllarında yaşıyor, kimisinin daha doğum tarihi bilinmiyor. O kadar ki eski yani. O kadar ki eski zamandan kalma insanlar bu ayeti nasıl çeviriyor biliyor musunuz? Bu ayeti göğü genişletiyoruz diyerekten çeviriyorlar. Hadi onlar gök yani sema kelimesini yerden yukarıda olan her şey için kullandıkları için bu evrene de bağdaşıyor. Bizim için burada önemli olan kelime şu. Burada hani musiyun kelimesi geçiyor ya. Vesa fiilinden musiyun, genişleten. Mesela yani evsa fiilinin ismi fail formu musiyun, genişletenler. Bizim için önemli olan nokta şu. Bu saydığım üç kişi arkadaşlar buradaki musiyun kelimesini biz her şeyi genişletenleriz olaraktan çeviriyorlar. Ama kendisi diyor ki bütün bin üç yüz yıllık çevirilerin hepsi diyor burayı genişleten olaraktan değil diyor. Gücümüz yeten olaraktan çevirdik diyor.
Burada görün arkadaşlar, yani samimi bir şekilde bir araştırma yapan bir adam, bu kadar Kutub-i Sitte'yi okuyan, bu kadar dinler tarihini okuyan bir adam, bu kadar İslami kaynakları araştıran bir insan nasıl oluyor da bunu görmedi? Kendiniz sorun yani. Artık siz sorun, samimiyetini siz sorgulayın bu konuda. Bir de kendisi videoda sık sık şuna değiniyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim mucizelerine karşı. Kur'an'ın mucizeleri diyor zaten eski kaynaklarda var olan şeyler diyor. Tevrat'ta yazıyordu, İncil'de yazıyordu, eski Mısır kaynaklarında yazıyordu falan.
Kaldı ki Kur'an'da dağlarla ve jeolojiyle alakalı anlatılan bütün şeyler bin dört yüz yıllık değil dört bin beş bin yıllık şeylerdir. Çünkü eski Sami gelenekte bunların hepsi vardır. Zaten bu hatalar bu yüzden ortaya çıkıyor. Bu bilgiler dört bin beş bin yıllık bilgiler. İncil ve Tevrat'ta gerçek anlamda göklerin ve yerlerin gerildiğini ifade eden anlatımlar var. Bu gerilmeyi genişlemek yani Big Bang olarak alırsanız gerilmenin serbest bırakılması ve daralması da Big Crunch olur ve asıl mucize de bu olur. Ama tabii ki bu ifadelerde daha önce başka inançlardan alındığı için yine buradaki mucize kutsal kitapların olmuyor. Yani eski Çin inancında veya milattan iki bin yıl önce Hint inancında, Purana gibi kitaplarda bile göğün genişletildiğine dair anlatımlar var.
Ama Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinin eski kaynaklarda yazıyor olması, daha önceden başkaları tarafından söylenmiş olması bunun Kur'an-ı Kerim'in mucize olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Sebebi ise şu. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den önceki kaynaklarda Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği olayların bir kısmı yazıyor olabilir. Ama peygamberin bunların içerisinden sadece doğru bilgileri seçme şansı yoktur. Peygamberin gittiği zamana bakın arkadaşlar, yani indi kendisinin elçilik yaptığı zamana bakın. Bilimsel konularda tonlarca görüş var. Herhangi bir konu hakkında mesela soracak, bu konuda gerçek nedir diyerekten soracak. kırk çeşit bilgi sunuluyor kendisine. Peygamber buradan sadece nasıl oluyor da doğruları seçerekten kitabını aktarıyor. Bu nasıl mümkün olur yani? Ya şöyle düşünün. Hiç çalışmadığınız bir sınava giriyorsunuz. Mesela atıyorum bir Çince sınava girdiniz, tamam mı? Çince sınavda da yüz soru var. <clears throat> Sizin bu yüz sorunun yüzüne de doğru cevap verme şansınız nedir? İmkansızdır değil mi? Çünkü hem Çince bilmiyorsunuz, hem ilgili konuya çalışmamışsınız ve hem de önünüzde binlerce seçenek var. Birini tuttursanız, yani bir tanesi tuttursanız on tane soruyu zaten yanlış cevap verirsiniz değil mi? Ama Kur'an-ı Kerim bu kadar konu arasından sadece doğru bilgileri seçiyor. Yani yanlış bilgiler varken içerisinden, içerisinden sadece doğru bilgileri seçiyor. Ve elinde bir kriter de yok. Elinde bir bilimsel deney yapacak bir şey yok ki şu bilgi doğru, şu bilgi yanlış desin. İçlerinden sadece doğru bilgileri seçiyor. Bu zaten Kur'an-ı Kerim zaten vahiy kitabı olduğunun farklı bir delilidir. Ve kaldı ki şöyle bir şey var. Kur'an-ı Kerim'de olan bazı mucizeleri eski kaynaklarda asla bulamazsınız arkadaşlar. Yani kendisi diyor hepsi yazıyor diyor da hepsini bulamazsınız. Ben bununla ilgili inşallah bir yerde video yapacağım. Ama bir takım bilgiler var. Bunlar eski kaynaklarda da var olmayan şeyler. Sadece Kur'an-ı Kerim'in bildiği şeyler var. Dolayısıyla eski kaynaklarda da Kur'an-ı Kerim'in benzeri şeyler yazması, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan yani mucizelerin benzerini yazması Kur'an-ı Kerim bu iddiasını çürütmüyor. Çünkü zaten Kur'an-ı Kerim kendisi hakkında der ki önceki kitapların tasdikleyicisiyim der. İlahi olan kitapların diyor, doğrularını anlatırım diyor Kur'an-ı Kerim.